Ecmel Şahin'in üstünden oyun kurmuş, beni tuzağa düşürmüş. Kaç tane adamın toprağa düşmüş. Kaya'nın gözleri görmüyor. Jandarma desen peşimizde. Seni öldürtmeye kalkmış, annem vurulmuş. Şahin şimdi içeride can çekişiyor. Kaya desen gözleri açılacak mı belli değil. Sen bana diyorsun ki sakin ol.
Bak jandarmalar orada duruyor. Daha ifade de vermedin. Zaten herkes diken üstünde. Şimdi attığın herhangi bir yanlış adım herkesi yakar lütfen. Tamam, iyi tarafından düşün. Bak, en azından kaçak değilsin artık. Evet, ondan kurtulduk. Şahin'le Kaya bu haldeyken içeride de olabilirdin. O zaman ne yapacaktın? Delirirdin. Bak şimdi yanlarındasın, ne güzel. Aa, sen düşersen herkes düşer.
Bir şey olmaz. Sen varsın. Hanıma.
<laughs> Hadi be. Almayayım ben hanıma falan.